Oğlum senin ödevin nerede? Hocam özür dilerim ya, ben evde unutmuşum ödevi. Kendini niye unutmadın oğlum? Ya biz... Gerizekalı. Bir daha ödevini getirmezsen sözlüğüne 50 girerim, haberin olsun. Tamam hocam, özür dilerim. Evet çocuklar, notlarınızı okudum. Sınavlarınızı bugün e-okula girerim, haberiniz olsun. Hocam sınav kağıtlarımız nerede? Ve evde unuttum. Neyi anlamadım. <laughs> Evde unutsun. Hocam duyamadım, yüksek sesle söyler misiniz? Evde unuttum. Kendini niye unutmadın? Sana notunun yarısı sözlü gireyim de görsen. Hocam şaka yaptım. Abi bilgisayarla oynayabilir miyim? Tamam oyna, hangi oyun açayım? Ne demek tamam oyna? Oğlum bilgisayarla oynamak istemedin mi? Misafir çocuklarının bilgisayarını oynamasına izin mi vereceksin lan? Oğlum sıkıntılı mısın? Kendin oynamak istemedin mi zaten? Hayır diyeceksin, izin vermeyeceksin, anladın mı? Şimdi çıkıp bir daha soracağım. Lan yürü git, manyak mıdır nedir? Hayır diyeceksin, altını tutuyor. <clears throat> Abi bilgisayarla oynayabilir miyim? Çattık ya. Hayır kardeşim, işim var, çık dışarı. Anne abi izin vermedi. Ya sen çok ağır şerefsizsin. Hocam son anlattığınız yeri tekrarlar mısınız? Ve son olarak... Ha tabii ki oğlum, hemen tekrar anlatıyorum. Şimdi burada... Oğlum madem sordun dinlesene, niye konuşuyorsun? Aynen kanka. Hocam ben belki anlamayan olmuştur diye sordum yani, dinleyeceğim demedim ki zaten. Tövbe tövbe. Sorusu olan yoksa devam ediyorum arkadaşlar. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Buradan da X... Ha, evet gidebilirsin. Tamamdır hocam, sağ olun. Ne diyordum kanka çıkışta bir... <clears throat> Oğlum gitmeyeceğim mi tuvalete? Aynen kanka. Hocam yani gidebilir miyim diye sordum. Evet dediniz, gideceğim demedim ki. Arkadaşlar bu akşam sözlerinize gireceğim. Sana 100-100 girebilirim biliyor musun? Ne kadar boş konuşsan da sınavlardan yüksek almışsın. Hocam bana 100-100 girebilirim demiştiniz. 50-50 girmişsiniz. Oğlum girebilirim dedim. Gireceğim demedim ki. Gerizekalı. Oğlum hadi hazırlan, Ayşe teyzenlere gidiyoruz. Ya anne ben gelmesem olmaz mı? Sıkılırım tek başıma. Oğlum Arda da var, birlikte oynarsınız işte. Arda mı? Abi rica etsem senden sonra bilgisayar oynayabilir miyim? Hatta oynamayıp seni izlesem bile olur. Hayır kardeşim, işim var, çık odamdan. Peki abi, görüşürüz. Hoş geldin abi. Yeni bilgisayar aldık, oynamak ister misin? Nasıl lan, cidden mi? Evet sen beni oynatmamıştın ama olsun yani, gel birlikte oynayalım istiyorsan. Oğlum çok teşekkür ederim lan, sen oyna ben seni izleyeyim hadi. Abim acil salona gelsene. Abi oradan söylesene. Hayır acil, koş koş koş, çabuk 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 çabuk. Efendim geldim, ne oldu? Şu kumandayı versene abine. Abi kumanda için mi koşturttun ya, al. Gidiyorum ben. Bir bardak da su getirsene. Oldu, başka bir emrin var mı? Abicim ne olursun ya, abin için su getirir misin lütfen? Anlamadım. Canım kardeşim rica etsem abine bir bardak su getirebilir misin? İyi tamam getiriyorum. Al abi getirdim. <clears throat> Aferin lan, adam olacağım böyle it. Geri zekalı, ben nasıl yedim bunu ya? Kanka sakin ol, seninki buraya doğru geliyor. Ya kanka zaten rahat olacaksın, kızlarla konuşurken kasmayacaksın ya. İzle şimdi kardeşini, kızlarla nasıl konuşulurmuş öğren. Selam, ne habersiniz? Ha iyiyim yani, iyiyiz yani, o iyi ben kanka anlatsana. Ha iyiyiz teşekkürler yani, sen nasılsın? İyi ben de teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Oturduk öyle, sen oradan geliyordun seni yani sen kanka ne yapıyoruz lan? Yani oturduk öyle bir sohbet muhabbet edelim dedik yani, otursana sen de. Yok ben sohbetinizi böldüm sanırım, sonra görüşürüz. Hadi görüşürüz, bay bay. Kanka rahat olacaksın ya, bu kadar. Ya kanka senin kafanı Hoş geldiniz canım, buyursunlar. Buyurun geçin oturun, ben çayları koyup hemen geliyorum. <sighs> Evet yine bir misafirlikteyiz. Sorulacak sorular listesine hemen bir göz atıyorum. Okul nasıl gidiyor? Dersler nasıl? Kız arkadaş var mı? Ya biraz fazla abartmıyor musun? Abartıyor muyum? Lan gittiğimiz son 20 misafirlikteki tüm teyzeler aynı soruları sordu. Hayır yani soruların sırası da mı aynı olur? Oha lan ciddi misin? Ha bak seyret şimdi gör. Evet çayları da koydum. E oğlum okul nasıl? İyi okul iyi teyzeciğim, sağ ol sorduğun için. Ha, peki dersler nasıl? Dersler de iyi teyzeciğim, çok sağ ol, sen sormadan söyleyeyim. Ha, kız arkadaşın falan var mı? Teyzeciğim ben evliyim. Nasıl ya kız, ne diyor bu, sizin düğün ne zaman oldu? Yo hiç anneme sormana gerek yok, ben sana söyleyeyim. Biz düğünümüzü yaptık, seni de sevmediğimiz için çağırmadık. Gerizekalı anne, kalk gidelim ya. Abi sende oyuncak var mı? Ha, bende yok oyuncak falan ya. Ha, peki telefonda oyun var mı? Hayır telefonda oyun yok. Ha, peki telefonuna oyun yüklesen olur mu? Yok kardeşim telefonum müsait değil şu an, müsait değil, yükleyemem. Ha, peki bilgisayarında oyun var mı? Lan yok yok, sana oyun falan yok, anlamıyor musun? <laughs> Abim şaka yaptım vallahi, yanlışlıkla bağırdım, ağlama sakın. <laughs> Anne. <laughs> Şş, tamam bak bilgisayarda oyun var, açayım mı istiyorsan? <laughs> Ne zaman? Yani birkaç saate. <laughs> Tamam gel şimdi açayım, otur. <laughs> Tamam hadi kalk. Efendim merhaba, siparişinizi alabilir miyim? Hayır alamazsın. Anlamadım. Şaka yapıyorum ya. Ben iki lahmacun bir de ayran alayım lütfen. İki lahmacun bir ayran. Başka bir şey var mıydı? Ne lahmacunu, ben pide istedim. İki lahmacun istemediniz mi? Şaka yaptım ya. Başka bir şey yok, teşekkür ederim. Anladım tamam. Mal mıdır nedir? Şöyle ayranınızı getirdim, buyurun. Ayran mı? İyi de ben kola istedim. Nasıl ya? Bir tane ayran istemiştiniz. <laughs> Dalga geçiyorum ya. Varsa büyük boy ayran alayım. Var. Var, getireyim, bekleyin. Evet iki lahmacun da geldi. Sonunda ya, nerede kaldınız? Bekle bekle aç oldum. Şaka yapıyorum efendim, sizin değil, yan masanın lahmacunu bunlar. Gerizekalı.